Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Mondial Revival elliye ben nasıl pasta cila yapıyorum, hangi ürünü kullanıyorum, onunla ilgili bir kısa bir video çekeceğim. Çekeceğim. İnternet hızı bugün çok iyi. Normalde de böyle olsa ben sürekli video atarım ama internet hızı normalde çok kötü olduğu için yani kaç tane nasıl videolar çektim hiçbirini atamadım. Çünkü çok zor yükleniyordu. Neyse hemen videoya geçelim. Ben şöyle bir ürün aldım. Ee, normal bu petrol ofislerinden satılıyor. Bizim evin yakınında petrol ofisi var. Orada satılıyor. Şöyle bir ürün. Kutusu da şöyle. Altını falan da göstereyim. Şöyle bir ürün işte. Ee, motorun benim şurasından şöyle neredeydi o? Ha. Şurada küçük bir çizi var. Size göstereceğim. Ben daha önce kullandım. Bayağı bir etkili. Bakalım bunu giderecek mi? Şöyle. Böyle derin değil. Hemen böyle boyanın üstünde. Ama belki gidermeyebilir. Belki de gider, giderebilir. Hep beraber göreceğiz. Çünkü daha önce benim çamurlukta burada bayağı bir böyle büyük çizik vardı. Ama buraya kazıdığı için buraya gidermedi. Yoksa bunun etrafında böyle bir çizik vardı. Bakalım oraya deneyeceğiz. Nasıl kullanılıyor? İlk başta ben dün motoru yıkadım, temizledim. Motorun yüzeyi temiz ve kuru olması lazım. Temiz ve kuru olduktan sonra içinden zaten bunun süngeri çıkıyor. İçinden böyle çok az bir şey alıyorsunuz. Şöyle. Uygulayacağınız yüzeye geliyorsunuz. Şöyle sürüyorsunuz. Yuvarlak yapıyorsunuz. Daire halinde. Böyle güzelce hafif bastırarak böyle uyguluyorsunuz. Tabii ben şimdi bu yüzey için biraz fazla oldu. Bari şu etrafına da yapayım. Şöyle hemen. Böyle şu etrafına komple yapayım. Şöyle. Bu video, bu videoları bu arada artık telefondan çekiyorum. Ee, ses ve görüntü kalitesinin mükemmel olması lazım. Önceki üç dört videoyu da zaten telefondan çektim. Şimdi o yere biraz daha e, yaptıktan sonra biraz kurumasını bekliyoruz. Şöyle. Biraz kuruduktan sonra bunu tekrardan koyalım. Bu arada bunun kapağını çok fazla uzun süre açık bırakmayın. Hemen bu e, kurumaya başlıyor. Aklınızda olsun. Buradan normal mikrofiber bezimizi alıyoruz. Bu da benzinliklerde satılıyor. beş altı tanesi üç T L mi ne, bayağı bir uygun. Böyle çizmeyecek bir şekilde şöyle güzel bir bezle. Şöyle bir netlesin.
Evet, gördüğünüz gibi o çizik bölge gitti. Şöyle komple böyle bir sileyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o çizik bölge gitti. Evet, e, bunu motorun her yerine yapabilirsiniz. Çizik yerlerinde bayağı bir etkili ama fakat elinizde böyle ellediğiniz zaman takılıyorsa, böyle hani boyası kalkmışsa çok fazla işe yaramaz. Hani şöyle şu kadar kalır. Ama böyle dışında böyle eliniz takılmıyorsa her türlü çiziği giderir, giderir. E, rengi falan solmuşsa e, bayağı bir parlatıyor, bayağı bir işe yarıyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet, ben buraları da yaptık yapacağım. Her tarafını yap, yapacağım. Ee, size göstermek istediğim yer e, zaten oldu. Yani ürün gayet işe yarıyor. Buna benzer bir pasta cila alarak kendiniz yapabilirsiniz. Yani illa bu markadan almanıza gerek yok. Bütün pasta cilalar işe yarıyor. Şöyle detaydan göstereyim. Hiçbir şey kalmadı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.